Hoparlörü al.
Saçını başını yolayım. Aç.
Görüntü merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar.
Siz Instagram'ın cellatınızı açabilir misiniz? Kapatmışsınız ya.
Ha şey online yayını mı? Getirir mi?
Ha?
Kapattık biz.
Cellatınız hesabını kapatmışsınız ya. Şunu açabilir misiniz? Niye kapattınız?
Hanımefendi anlamıyorum ki hangi hesap?
Türkçem yetmiyor. Şöyle Instagram var ya, Instagram biliyor musunuz uygulama?
Ha yok yok kapatmadık ki açık duruyor bizim Instagram hesabımız.
Yok, siz kapatmışsınız onu, cellatınızı şunu açabilir misiniz?
Tabii açalım. Söyleyin patronunuzu da açsın.
Tamam. Tamam. Tamam dedi.
Teşekkür ederim Eva.
Ne demek o? Sana her zaman yardım ederim. Patronunuza söyleyeyim de sonra açarım dedi.
Evet.